Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Need for Speed Heat'in yeni bölümündeyiz. Geçen hafta arabamızı bir tık geliştirmiştik ve bugün yapamadığımız, kazanamadığımız yarışları kazanmaya çalışacağız. Onun için lafı daha fazla uzatmadan hemen oyuna geçmek istiyorum. Ama öncesinde bir şey demem lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Geçen hafta yarışta birinci olamadığımız yer vardı ya. Şimdi oraya gidiyorum. Arabamızı geçen hafta yine bir tık geliştirmiştik. Rakiplerimiz yüz seksen civarında. Biz de yüz seksen civarında. Biz de yüz seksendik fakat arabamız iyi değildi yani onlara göre. Fakat şimdi arabamız yüz doksan sekiz gücünde. Benim onların arabası ise yüz seksen civarında. Yine aynı onlarınkisi. Gideceğim yer bana üç bin dört yüz küsür R veriyor. Yani X P veriyor. Level'ımı atlamama yarayacak. Level'ımı atlatmam lazım. Çünkü level'ım olmadan arabamı geliştiremem. Para hiçbir işe yaramıyor yani level olmadan. Bak şu anda on ikinci level'a ihtiyacım var. Çünkü daha fazla arabaya işte motorunu geliştirmektir, lastiklerini geliştirmektir, artık aklınıza ne gelirse. Bunları alabilmek için level'ımın olması gerekiyor. Sadece para yetmiyor yani. on ikinci level'a bu yüzden geçmem lazım. Bunu da hızlı hızlı yapmam lazım. Şu anda bu gece daha sıfır R'deyiz. Ve, e, gelecek level'a sekiz bin yüz doksan beş R var. sekiz bin R'ye ihtiyacım var yani. Onun için birinci olup birinci olup birinci olmam lazım. İkincilik olamaz. Bugün bu hafta on ikinci level olmam lazım artık. Başka çaresi yok. O da burada bir yer değil ha, aynen. Şimdi yolu ta oradan dolanmayalım. Bak polis var orada, o yüzden oradan geçmek istemedim. Şurada ha. Geldik. Hazır mısınız? Bak görüyor musun? Sen yüz doksan sekizsin diyor. Recommended yüz seksen diyor ve bunun rep gain puanı da üç bin dört yüz altmış beş. Hadi bakalım. üç, iki, bir.
Burada geçen hafta maksimum üçüncü olabilmiştik. Hatta dördüncü olabilmiştik. Ne üçü? Yani üçe yaklaşıyorduk fakat en son bir kaza yapmıştık. Onun için şimdi bakalım bir fark oldu mu? Arabamızı geliştirdik. O kadar bir şeyler yaptık. Şimdiki durum ne olacak? Göreceğiz hep beraber. Ya bu gece hakikaten çok kasıyor. Neyse. Sağlık olsun.
Going after a hot shot in a sixty-five Mustang. I'll take him off the street.
All units, we've got eyes on a suspect behind the wheel of a sixty-five Mustang.
Bu birinci hakikaten ne yapıyor? Bu nasıl bir hız ya? Şu en öndeki var ya, şu an ben üçüncü sıradayım. Ya şu ikinci de öküz gibi hızlanıyor ama birinci ne ya? Birinci kim oğlum? Hakikaten oha yani, böyle bir hız mı var? Oo. Dörde düştük, gördün mü?
I could have sworn that there were a lot more of us when the night started.
Polis beni bozdu, polis.
Control, can you send us more units?
Güzel güzel gidiyorum. Polis beni bozdu.
Support? Guess what? You're getting it.
Oy, kazaya bak. Ona geçmiş olsun. O yarıştan düştü bile. E galiba ben üçüncü olacağım, öyle duruyor ya. Onlara niye bir şey yapmıyor bu polis? Benim canımı okudu da onlara niye bir şey yapmıyor?
Got eyes on the target vehicle?
Oğlum hızımız maksimum bu yani, yapacak bir şey yok. Ya bu kadar hızlanabiliyor bu arabalar. Ya oyun kastı ya. Oyun kastı ya. Çıldıracağım. Ben onu ayarlamıştım ya. Allah kahretsin ya. Abi crack'le oynamayın işte. Crack'le oynayınca böyle oluyor. Çıldırdım. Yok ya. Ben onu kurtarmıştım aga. O benim suçum değildi ya. Ben onu kurtarmıştım ya. Allah'ım ya. Hala bak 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 bak. Hala kasıyor hala. Abi crack'le oynamayın işte. Bu yüzden crack'le oynamayın. Hala polis de arkamda ya Rabbim ya Resulallah. Git de diğerlerine bak biraz da ya. Oğlum başka biri yok mu benden? Başka biri yok mu? Baba manyağa bak, manyağa bak.
I'm hunting down a sixty-five Mustang. This is gonna be fun.
One of the officers in a pursuit. Get in on the fun before it's over.
Geçen hafta Nos'u geliştirmiştik galiba. Öyle hatırlıyorum ama bir fark yoktu yani geçen haftakiyle. Daha uzun nos basmasını beklerdim ben. Nereden gidiyoruz lan? Ha. Yarış bitti ya. Yok. Üçüncü olabildik. Daha da olamadık aynen. Demek ki bunun için daha gücümüz yetmiyor bizim.
Hey, it's Anna. Watch yourself out there. I hear the cops are ramping it up.
Al işte ya.
Time to kick this pursuit up a notch.
Bir de pol-
Upgraded unit joining the chase.
bir de polislerle uğraşıyoruz şimdi.
Almost done, Control.
Gece yarışları olduğu için çok hoşuma gitmiyor benim.
What's taking so damn long?
Doing my best to wrap things up here.
Çok uğraştırıyor beni.
The crew's got to step up to keep up with us. Tell them to get going.
Called up a few more patrol cars to help you this time.
Bakayım kurtulabileceğiz mi polisten?
I can't see the suspect anymore.
Keep your eyes open.
Kurtulduk galiba aynen.
Suspect is still out there.
Hemen yol üstünde bir tane yarış yeri varsa oraya gireceğim. Bakayım bir. Buradan şuna gidelim. Bunlar da yani bayağı zorlayacak beni ama mesafe yakın. <clears throat> En azından yani burada manyak geliyor manyak. Manyak geliyor manyak. Ha. Kurtuldum.
Terminating the pursuit, you guys gotta do better than this.
Burada bir yarışalım. Ya ben burada, benim buradan umudum yok.
All right, way to be
Hakikaten yüz doksan sekizde yarıştığımda üçüncü olabiliyorsam iki yüzde yarıştığımda herhalde bir dördüncü, beşinci olurum. üç, iki, bir. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Öndeki araba çok güzelmiş lan, tipi mipi. Harikasın lan. Geldin bana vurdun. Fark ettiniz değil mi? Geldi bana vurdu. Başkasına değil. Sadece bana vurdu. Fark ettiniz değil mi?
Picked up the chase from before. Now let's end it the correct way.
Sadece bana vurdu yani. Ah ah ah. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Oyun beni sınıyor sınıyor. Oyun beni sınıyor. Ha. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel tatlı tatlı ilerliyorum. Geliyor bana vuruyor ya. Başka biri yok çünkü oyunda. Başka biri yok. Gelir beni yakalamaya çalışır. Gelir bana vurur. Neden? Çünkü başka biri yok oyunda kanka. Ben varım sadece.
Required. This time we'll end it the correct way.
Suspect from before has reappeared.
Ay, çok riskliydi yaptığım.
I want all available units to get back out there.
Biraz etkilendim. Ya Allah'ım bak. Baba bana vuruyor arkadan, görüyor musun? Beni sıkıştırıyor bir de ya çakal. Gel bakayım bir. Solumdan değil mi? Ay ne oldu? Oğlum Allah ya Rabbim ya Resulallah.
Crowd 'em. Don't give 'em room.
Çok tatlı tatlı ilerliyor. Oo benim araba bitti bitti. Bunu restart de yoksa yakalanacağız aga. Aa restart yapamıyor muyum? Aa araban yamukken diyor şey yapamazsın diyor.
Still waiting for an update.
Restart yapamazsın diyor.
I'll update when I got something
Peki şey yapabilir miyiz? Yarıştan çıkabilir miyiz? Yakalanmak istemiyorum oğlum. Böyle olursa yakalanacağım. Ne yapalım? Abi
good to report.
yok. Bu yarışı bu şekilde bitirebilirsem bitireyim. Bitiremezsem çok sıkıntı olacak benim için. Ya bu şekilde bile arabaları geçiyorum ya.
This chase is annoying me, so get the crew here ASAP.
Allah kahretsin.
No can do. We're running a skeleton crew tonight.
Maalesef, maalesef. yüzde yetmiş. Arabamın durumuna bak. Allah kahretsin. Bir. Bir.
Crowd 'em.
iki.
Don't give 'em room.
Hayır. Hayır.
What's the status?
Hey, how's it going?
Check.
The scanner's blowing up here.
Got a handle on it.
Someone's on a mission to piss off the cops.
Hayır. Ah be. Yapacak bir şey yok. Yakalandım. Ben o binaya çarpmayacaktım aga. O binaya çarpmayacaktım.
Don't worry. Luca can rebuild anything.
Maalesef yapacak bir şey kalmadı. Sadece de beni yakaladı. Gördün mü? Sıfır liram kaldı. Bütün paramı aldı. Tüm paramı aldı. Sadece de beni yakaladı. Başka birini değil.
You wrecked this one good.
Gelir bana vurur. Gelir beni yakalar. Gelir bana zarar verir. Başka birine değil aga. Bu. Neden? Beni delirtmek istiyor çünkü. Başka bir yere gidiyoruz şimdi. Umudumuzu kaybetmek yok. Umudumuzu kaybetmek yok. Allah kahretmesin. Tamam mı? Allah kahretmesin diyoruz. Kahretsin demiyoruz. Tamam, umudumuzu kaybetmek yok. sekiz bindi. dört bine düştü. dört bin kazandığımızda oraya on ikinci level olacağız. Ama biraz sabır. Polisler var. Evet biraz şerefsiz. Anlıyoruz bunu ama tamam diyeceğiz ya. Tamam. Kabulleneceğiz. Tamam mı? Yapacak bir şey yok çünkü yani kabullenmekten başka yapacak bir şey yok. Burada yaşıyor. Yine bunlar benden üstün bu arada, onu söyleyeyim. Yine bunlar benden üstün. Ama yapacak bir şey yok. Benim level kasmam lazım. Polisler sadece bana odaklanmasa ben aslında bir şeyler yapabilirim ama polislerin tek fokuslandığı kişi ben olduğum için sadece bu insanlarla yarışmıyorum. Polislerle de mücadele ediyorum.
Nereden gidiyoruz lan? Yolları bilmiyorum ki. Yol karışık aga. Ha, hatırladım. Ben şuraya bir geçeyim de aga, sen oradan devam et ya. <clears throat> Sen devam et oradan, sen devam et. Ben oradan devam etmek istemiyorum. Hatırladım yolları. Kendi şeridimden devam edeceğim ben. Diğeri sıkıntı oluyor çünkü. Tamam, belki bu şekilde biraz daha yolu o mesafe uzatmış oluyor ama en azından kaza yapmıyoruz bu şekilde. Aa, aslında oradan gitmek gerekiyormuş, baksana. Bayağı bir fark oluyormuş. Çok güzel kullandım, harikaydı. Harika. Harika. Bura çok zor. Bura benim arabam için hiç değil. Bak burada önemli olan para değil ya. Level, level. Neden biliyor musun? Para kazanmak çok kolay ama level'ı kasmak zor. Onun için en önemlisi para değil, level. Çarpacağımı anladım. Bu yarış olmadı. O yoldan değil, ters yoldan gitmemiz gerekiyor. Bunu anladım. Beni delirtmeye çalışıyorlar. Başarıyorlar da. Deliriyorum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kafayı yiyorum. Fark ettiniz mi? Daha hiç polis gelmedi yani. Çok kötü ya. Gerçekten bu yarış hiç hoş olmuyor. Bakalım kaç verecek ama yani. Bu kadar geldik, bari tamamlayalım. Harika abi. Oradaki arabanın durması gerçekten harika. Neden durur abi bir araba? Neden? Yolun ortasında bir araba neden durur? Sadece Ömer'i delirtmek için tabii ki de. Başka bir seçeneği yok bunun. Başka ihtimal düşünebiliyor, düşünebiliyor musunuz? Düşünemezsiniz. Çünkü başka ihtimal yok. Neden? Benim delirmem lazım. Başka bir şey değil. Geçen hafta da buradaydık zaten. Hatırladım buraları. Gereği yoktu aslında. Belki araba dönerdi la.
Ben beşinci oldum arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bu bir yarıştı gerçekten. bin dokuz yüz alabildik sadece ya. bin dokuz yüz ne aga? bin dokuz yüz ne gerçekten, bin dokuz yüz ne ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun? bin dokuz yüz ne ya? Bak burada üç bin veriyor. Bak harita çok önemli. Neredeyiz? Çok uzaktayız. Yakında yok mu daha fazla yakında? Aha! Buldum lan. Harbi diyorum buldum. Bu sefer var ya acayip bir şey yapacağız. Dur şimdi ben buldum ben buldum. Tamam tamam oradan gideceğiz. Şimdi acayip bir X P kazanacağız. Hem on ikinci level olacağız. Hem de birinci olacağız. Buldum. Çok güzel bir yer buldum. Oh tamam, sakin olabiliriz. Sakin sakin. Sakin. Ben de mi basayım kornaya arkadaşlar? Ben de mi basayım kornaya? Beni mi delirtmek istiyorsunuz? Al. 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 Allah Allah. Düt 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 düt. Ya hay Allah'ım bir sen eksiktin ya Rabbim ya Resulallah.
Better hope I don't get. Sirens on, engaging pursuit.
Lan göremiyorum ki.
Your primary, can you provide me with an update on the subject's vehicle?
Gel. Nereye kadar geldin? Hadi bakalım. Aşağı iniyorum gel.
Looks like they're a sixty-five Mustang.
Benimle gel hadi.
Okay, y'all, we have an officer in need of some jawbreakers dealing with a lawbreaker. Get moving, everyone.
Bu ne la? Oğlum. Anlayamadığım şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
I'm falling behind. They're not better at driving than me. They just have a better car. Bad news. The driver managed to outrun every cop out here.
Ee, hadi bakayım ha.
Spread out and search for that vehicle.
Hadi işine oğlum.
They can't have gotten far.
Ha. Öyle işte yakalayamazsınız. Öyle kaçarlar. Öyle kaçarlar işte. Hadi işinize. <coughs> Kafayı nasıl yedirttirdim gördün değil mi? bin beş yüz kaldı bu arada.
Looks like you lost them. I'm calling it off.
Copy control. Suspending pursuit.
Hazır mısınız? Birinciliğe hazır mısınız? Geldim ben. Ben geldim. Şimdi geldim. Birinci olmaya geliyorum. Come on. üç, iki, bir. Geç bakayım. Geç, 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 geç. Birinci kim? Birinci kim? <coughs> Gel buraya. Gel, gel, gel. Acaba bizim benim araba biraz yol tutuşunda sıkıntısı mı var ya? Anlayamadım. Bakmam lazım. Acaba lastiklerden alakalı mı acaba ya? Değiştirmek mi lazım? Oy, hadi bakalım. Aralardan geçmem gerekiyor. Full dümdüz mü gidiyoruz lan? Başka bir şey göremedim çünkü daha. Hadi bak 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 bak. Gördün mü? Yaptığını gördün mü? Adam durdu ya. Adam durdu ya. Oğlum nasıl odaklandıysam oyuna hiç konuşmuyorum. Aa, çıldıracağım. Ben galiba bugün biraz kötüyüm. Şu an buna kanaat getirdim ya. Bir buralar vardı virajda. Başka da bir yer yoktu yani. Oğlum zaten dümdüz yol olursa benim en sevdiğim yarışlardır ya dümdüzlük. Benim araba çünkü hızlı kalkamıyor aga. Bana böyle yerler lazım yani. Geldik zaten. Selamun aleyküm.
Hoppa, iki bin aldık. Ne olduk şimdi, bir dakika. Tamam, şöyle yapıyoruz. Buradan gir bakalım. Ve tamam. Ben size dedim ki bu hafta dedim on ikinci level olacağız dedim.
Yeah. Maybe you need to get some sleep.
Ve geceyi bitiriyoruz. sıfır dolar. Aa, yine iki bin beş yüz dolar kazanmışız. Harika. Ve bugün bu gece dört bin iki yüz yirmi bir X P ve çarpı bir buçukla altı bin üç yüz otuz bir R P yapmışız. Yani bu da bizi on ikinci level'a taşıdı.